Vay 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 vay.
Vay be. Hiç değişmemiş buralar. Aynı.
E gel. Oturalım biraz. Anam. Bana bak. İflas meselesini babamın yanında sakladın gibi geldi bana. Ha? Var mı öyle bir şey? Bak varsa bana söyleyebilirsin. Mustafa Ali. Abinim ben senin.
Şimdi söylesem bu hemen gider babama yumurtlar.
Niye susuyorsun? Var değil mi öyle bir şey?
Ya anlattık ya, yok öyle bir şey. Hem sen niye böyle şeyler söylüyorsun ki babamın yanında adamı üzüyorsun?
Ya yardım ederiz sana belki diye söyledim babama.
Sen nasıl yardım edeceksin ki bana ya? Asıl sen atmışsın topu, kendin söylüyorsun.
Ha yok ya öyle bir şey. Ben yolda giderken seni yoklamak için zarf attım öyle bakalım ne diyeceksin diye. Yoksa çok şükür işler iyi ya. Biz üretiyoruz, Meryem satıyor. Otellere direkt çalışıyoruz. Kalan bütün malımızı Meryem pazarlıyor bizim.
Vay be. Meryem'e bak. Hayatımı değiştirdi benim. Belki babam beni zorla Meryem'le evlendirmeye kalkmasa buralardan kaçmayacaktım. Buralardan kaçmasam Nurcan'la tanışıp evlenmeyecektim. Canberk'le Duru olmayacaktı. Da hala niye babam beni zorla Meryem'le evlendirmeye çalıştı bilmiyorum. Sen biliyor musun ya? Babam sana hiç anlattı mı niye beni Meryem'e zorladı diye?
Yo. Vallahi hiç bilmiyorum.
Ee, askerlik bitti. Hazır işin de var. E yaşın da geldi. Seni baş göz edelim artık.
Vallahi babacığım ben de aynı şeyi düşünüyorum. Evlensem iyi olacak artık. Çok zor durumdayım baba.
Niye, niye zor durumdasın?
Ya bu yaşıma geldim baba, anamın üzerinde yüküm hala. Bana bir kız bulsak da anamın üzerinden yükü alsa.
Ben o kızı buldum.
Vallahi mı kim?
Meryem?
Meryem olur mu ya? Meryem ne alaka baba? Hiç olacak şey mi Meryem? Meryem olmaz ya. Vallahi olmaz Meryem.
Yo oğlum, olmazsa olmaz. Daha neden olmaz?
Başka biri mi var?
Tabii var baba, olmaz mı?
Kimmiş o?
Şey, e, şeyin kızı bizim. E, neydi adamın adı ya?
O adamın adını bırak, kızın adı ne?
Şey, şimdi desem sen de ha tamam diyeceksin. Kızın adı neydi? <laughs> Vallahi ismini de heyecandan unuttum bir an, biliyor musun baba?
Ya insan sevdalandığı kızın adını unutur mu?
Sevda. Ha evet Sevda.
Hangi sevda? Bizim sevda.
Ha bizim Sevda. Alırsak tam bizim olacak.
Oğlum senin sevdayla ne alakan var? Olsa ben bilirim.
Vallahi babacığım en azından Meryem kadar alakasız değil. Ey gidi Sevda. Benim yıllardır içimde büyütüp de dillendiremediğim bir niyet sonuçta. Meryem bırak. Sevda'yı al bana. Ben yanıyorum Sevda'ya.
Ha, sevda senden biraz büyüktür ama.
Gönül bu baba. Kondu bir kere.
Tövbe estağfurullah. Etti lakırdıya bak. İyi. Madem sevdayı seviyorum diyorsun, sevenleri ayırmak olmaz. Sevdayı sana alalım. Meryem'i de askerden döndüğünde Mustafa Ali'ye alırız.
Hay aklınla bin yaşa baba ya. Çok iyi olur babacığım. Çok iyi.
Niye sustun? Yoksa biliyorsun da söylemiyor musun?
Ya yok, ondan susmadım. Çocukluğumuza döndüm bir an. Şşt. Ne güzel oynardık burada, hatırladın mı?
Hatırlamaz mıyım ya? Ne güzel günlerdi.
Şişt. Hadi o zaman.
Abi ne yaptın ya? Telefon cepte.
Ay.
Telefon gitti ya.
Ya cimri misin nesin anlamadım ki ya. Oğlum milyoner adamsın, bir akıllı telefonun lafını yapıyorsun. Allah Allah.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Oy! Yallah!
Sen gel buraya. Gel buraya.
Allah Allah. Fenalaştı mı bu? Şşt! Kız! Şşt!
Ay, ay delirdin mi sen?
Ne oldu be?
Yani transandantal meditasyondaki insan böyle mi uyandırılır?